Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla anayasanın 41. maddesinde değişikliğe gidiliyor. Bu değişiklikte aile tanımı kadın ve erkek vurgusu yapılarak tekrar gündeme alınacak. Değişikliği vatandaşa sorduk.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, anayasanın 41. maddesinde yer alan aile Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır ifadesindeki eşler kelimesindeki muğlaklığın giderildiğini söyledi. Erdoğan, LGBT aile yapımızı dejenere ediyor, gereğini yapacağız demiş. İktidara yakınlığıyla bilinen Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi de konuyu köşesine taşımıştı. Selvi köşe yazısında LGBT'nin aileye hedef alması nedeniyle böyle bir değişikliğe gidildiğini söylemişti. Sokağın büyük bölümü Türkiye'nin ve aile kurumunun daha önemli sorunları olduğu konusunda hemfikir.
Bu yasa zaten hani hem bizi hedefliyor hem de bizim yanımızda aslında bu geleneksel aile yapısında olmayan cis hetero insanları da etkiliyor. Hani bir noktada o yüzden tek yaşayan, boşanmış veya onu o geleneksel o çizdikleri aile yapısına uymayan insanlar hedefte. Hani tek başına çocuk büyüten bir kadın elinden şu an çocuğu alınabilecek çünkü o bir aile olarak görülmeyecek.
Bir vatandaş bu konuda Erdoğan'a katıldığını ifade ederken Türkiye'deki sorunların temelinin maddi olduğunu söyledi.
<laughs> Şimdi aile hani bizim toplumumuzda anne, baba, çocuklar. Bu çekirdek aile, bir de geniş aile dediğimiz var. Ama biliyorsunuz bizim toplumumuzda iki bayan ya da iki erkek böyle el ele kol kola geçtiğinde <laughs> yan gözlerle bakılır. O yüzden de ben de aslında Erdoğan tarafındanım bu konuda.
Erdoğan'ın LGBT karşıtı grupların yasa değişikliğini onaylamasına karşı insanların kişisel tercihlerine kimsenin müdahale etmemesi gerektiğini ifade eden vatandaş, ailedeki başlıca sorunsa ailede kadının yeri yok dedi.
Bir kere kadının yeri yok. Kadının adı yok. Erkek üstünlüğü var her şekilde. Yani kadına bir saygı yok bana göre. Önce bir onları düzeltsinler. Sonra gerekli olan yasayı çıkarıp da şu tecavüz olaylarında kadını dövme, öldürmelerde gerekli cezayı verip de bu işleri biraz daha bastırsalar. Bence daha mantıklı olan o.
Genç bir vatandaş, aileyi kadın ve erkek birlikteliğine indirgemenin mevcut durum içinde gerekli olmadığını söyledi, ülkenin gidişatını eleştirdi.
Benim hani genel görüşüme göre kişilerin seçimi hani ben saygı duyarım. Kim ne, nasıl bir tercih varsa, nasıl giyiniyor, nasıl bir bakış açısı, nasıl bir yaşam tarzı varsa saygı duyarım. Hani bu görüş şimdi biraz onu geride bıraktığını mantığı olursa zaten o yüzden de saçma. Yani dediğim gibi komple saçma bana göre. Zaten ülkenin gidişatı da saçma, geneli de saçma. Saçmalık içinde devam ediyoruz.
Ailenin zaten krizleri büyük. Hele bu şeyler de var, maddi sıkıntılar var. İnsanlar iyice zor durumdalar. Nerede çözecek?
Maddi işsizlik var. Hele işsizlik olduğu sürece, maddi sıkıntılar da olduğu sürece daha da çöküntü, daha da kötüye gitmeye başladı insanlar. Şu halkın haline bakın, çok kötü.
Halkın fikrinin alınmadan yasa değişikliği yapılmasını doğru bulmayan bir öğrenci kararı kutuplaştırıcı bulduğunu söyledi. LGBT bireylerin haklarının savunulması ve gözetilmesi, çocukların hak ve hürriyetlerinin korunması gibi birçok konuda şu anki siyasi figürlerin hassas olmadığını aktardı.
Zaten kutuplaştırıcı ve ne zaman LGBT bireylerinin bulunduğu bir olay olsa hiç taraf fark etmez. Herhangi bir siyasinin ağzından ben nefret söylemi içermeyen bir konuşma duyduğumu hatırlamıyorum.
Görüş veren vatandaşın çoğu ekonomik krizden bahsederken büyük bir çoğunluksa 41. maddedeki değişiklikle ilgili hala bilgi sahibi değil.